Antik medeniyetler günümüzü hayran bırakan yapılar inşa etti. Mısır'ın devasa piramitleri sadece taş yığınları değil, aynı zamanda mühendislik harikalarıydı. Hassas hesaplamalar ve ileri düzey matematik bilgisi gerektiriyordu. Antik Yunanistan'da tapınaklar kusursuz oranları ve zarif sütunlarıyla dikkat çekiyordu. Parthenon gibi yapılar estetik anlayışlarının ve mimari mükemmellik arayışlarının bir kanıtıydı. Roma İmparatorluğu ise kemerler, kubbeler ve betonlar kullanarak daha önce görülmemiş ölçekte yapılar inşa etti. Kolezyum ve su kemerleri pratik zeka ve mühendislik dehasının simgeleriydi. Bu medeniyetler sadece anıtsal yapılar inşa etmekle kalmadılar, aynı zamanda şehir planlamasına da önemli önem verdiler. Izgara planlı şehirler, su ve kanalizasyon sistemleri o dönemin koşulları düşünüldüğünde oldukça ileri düzeydeydi. Antik mimarinin sırrı sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda doğayla uyum içinde olma ve kalıcı eserler yaratma arzusuydu. Kullandıkları malzemeler, işçiliklerindeki ustalık ve tasarımlarındaki zarafet bu yapıları yüzyıllardır ayakta tutuyor ve bize ilham vermeye devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.